Evet, e, Trabzonx Özgür Habercilik e, sitesinin değerli izleyicileri, bugün günlerden on yedi Kasım ve ben Zeynep Uludüz. E, Trabzon X'in e, manşetleriyle birlikte karşınızdayız. Bakalım sıcak gelişmeler nasıl? Hemen haber sitemize giriyoruz ve manşetlerimizi birlikte tarıyoruz. E, İnternet sitemize girdiğimizde ilk olarak karşımıza güzel haberlerle başlayalım dedik haftaya. E, Hamsi haberlerimize başlıyoruz. Trabzon'da balıkçı tezgahlarını süsleyen hamsi kilogramı yetmiş beş liradan satışa sunuluyor. Ortahisar ilçesindeki balıkçı tezgahlarında hamsi kilogramı yetmiş beş, istavrit ve mezgit yüz elli, somon iki yüz elli, levrek ve çipura dört yüz elli, palamut ise tanesi yüz elli liradan satılıyor diyor gazete haberimiz. Ve burada balıkçı Mehmet Örseloğlu A A haberine, muhabirine hamsinin sezon başından bu yana bol avlandığını söyledi diyerek ilk haberimiz olarak güzel bir haberle başlayalım dedik ve şu anda manşetlerimizi taramaya devam ediyoruz. Evet, ilk olarak e, Nwakaeme geri dönüyor Trabzonspor'da. Nwakaeme geri dönüyor. Trabzonspor'un Nijeryalı hücum oyuncusunun oyuncusu Anthony Nwakaeme'nin geri döndüğünü belirtiyor internet sitemiz. Bireysel program dahilinde çalışan otuz altı yaşındaki Nijeryalı yıldız dün Mehmet Ali Yılmaz tesislerindeydi ve takımından ayrı şekilde antrenman yaptı. Aralık ayında tamamen hazır duruma gelmesi beklenen Nwakaeme sezonun ikinci yarısında forma giyebilecek. Evet. Bu e, bugün bol bol Trabzonspor haberleri göreceksiniz zaten internet sitemizde haberlerimizi taradığımızda. Evet, bakalım aktüel siyaset haberlerimiz ne yönde? AK Parti Trabzon İl Başkanı Doktor Sezgin Mumcu, C H P Trabzon İl Başkanı Mustafa Bak'a İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden sorular sordu. Evet değerli seyircilerimiz, e, C H P'nin tutuklu belediye e, Cumhurbaşkanı adayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğu devam ederken iddianame ile ilgili tartışmaları her geçen gün büyüyor. E, bununla ilgili de AK Parti Trabzon İl Başkanı Doktor Sezgin Mumcu'nun bir açıklaması var. E, C H P Trabzon İl Başkanı Mustafa Bak'a. E, haberin devamını internet sitemizden okuyabilirsiniz. E, devam edersek eğer manşetlerimizde bir sonraki haberimiz Trabzonspor'da Aral sürprizi diyor. Trabzonspor'da Aral sürprizi ile ilgili haberimizde Trabzonspor transfer çalışmalarını sürdürüyor diyor. Fanatik'te yer alan habere göre üç yıl önce Bordo Mavilerin gündeminde olan Doğukan Aral Şimşir yeniden radarda. Danimarka'da e, forma giyen yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu istikrarlı performansı ile A milli takım kadrosuna çağrılmıştı diyor. Haberimizin devamını yine internet sitemizden izleyebilirsiniz, e, okuyabilirsiniz. Evet. Köşe yazarımız Hasan Bahadır'ın on yedi on bir iki bin yirmi beş Sis Perdesi adlı köşesindeki haberlerine gelecek olursak. İlk olarak Yavuz Aydın'ın temposu demiş Hasan Bahadır. İYİ Parti Trabzon Milletvekili Yavuz Aydın adeta her yerde. Milletvekili Aydın sadece Trabzon'un değil bölgenin de sorunlarını gündeme taşıyarak vatandaşların gönlünde taht kuruyor. Özellikle fındık ve kahverengi kokarca konusunda üreticilerin adeta sesi oldu diyor ilk haberimiz. Ve ikinci olarak Profesör Doktor Sönmez'in başarısı diye bir manşet görüyoruz köşe yazımızda.
K T Ü Farabi Hastanesi Hematoloji Anabilim Dalı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Sönmez yaptığı çalışmalarla ardından adından söz ettiriyor. Doğu Karadeniz Sağlık Turizmi Derneği yaptığı açıklama ile Profesör Doktor Sönmez'in çalışkanlığına ve başarısına dikkat çekmiş. Böyle güzel haberlerde hasret olduğumuz haberlerden diyebiliriz değerli izleyiciler. Ve bir sonraki başlığımız Turhan'dan flash gönderme. Saadet Partisi Ortahisar İlçe Başkanı Burak Turhan sürekli sahada vatandaş ve esnaflarla iç içe bir siyasetçi demiş köşe yazarımız. Belli bir dönem sahaya çıkıp sonra ortadan kaybolan siyasetçilerden değil, bir program dahilinde her fırsatta sahada olup vatandaşın derdine kulak veren siyasetçilerden. Genç ve yeten- heyecanlı olması önemli bir etken ama siyaseti toplum menfaati için yaptığı bir gerçek. Turhan sosyal medya hesabından da önemli mesajlar verirken mevkidaşlarına da göndermede bulunmuş. Evet, bir sonraki haberimiz ise Saldım Çayıra Mevlam Kayıra adlı bir başlık taşıyor. Bakalım haberimiz ne diyor? Trabzon Forum A V M'de ek bina yapıldığı günden beri otopark krizi patlak vermiş. Zaten ek bina yapılmadan önce mevcut otopark da yetersizdi. Bir de ek bina yapılınca işin içinden çıkılmaz olmuş. İnsanlar Forum A V M'ye alışveriş yap yapmak, içmek, e, stres atmak için gidiyor. Lakin strese girip geri, geri dönüyor. Otopark yetersiz olduğu için kimse aracını park edemiyor diyor e, haberimiz. Ve bir sonraki başlığımız ise, sis perdesinin en sonki başlığı ise Sürmene ve Araklı yasta demiş. Trabzon'un Sürmene ve Araklı ilçelerinde uzun yıllar görev yaparak birçok öğrencinin hayatına dokunan emekli öğretmen İsmet Yılmaz hayatını kaybetti. Bölgenin sevilen ve saygı duyulan eğitimcilerinden biri olan Kaymaklı Mahallesi'nden İsmet Yılmaz'ın ölümü ailesini ve yakınlarını, eğitim camiasını, sevenlerini yasa boğdu. Yılmaz'ın cenazesi bugün ikindi namazının ardından Araklı Küçük Camii'nde kılınacak cenaze namazı sonrası Kaymaklı Köyü'nde aile kabristanlığında toprağa verilecek diyor haberimiz. Biz de kendisine e, Tanrı'dan rahmet, sevenlerine ise, yakınlarına ise başsağlığı diliyoruz değerli seyircilerimiz. E, gündemdeki haberleri okumaya devam ediyoruz. Bir sonraki haberimiz ise Trabzon'da ortak e, akıl çalıştayıyla alakalı bir haberimiz. Hemen internet sitemizden onu açıyor ve beraber okuyoruz. Trabzonspor'la ilgili bol bol haberimiz var. O aradan onu seçerek. Evet. Saadet Partisi Trabzon İl Başkanlığı kentin temel sorunlarını masaya yatırmak ve Trabzon'un geleceğine yönelik kapsayıcı bir vizyon oluşturmak amacıyla Ortak Akıl Güçlü Şehir çalıştayını gerçekleştirdi. Yomra'daki Green Palace Hotel, Oteli'nde toplantı salonunda düzenlenen programa akademisyenler, dernek başkanları, mühendisler, basın mensupları ve çeşitli alanlarda uzman birçok isim katıldı. Haberimiz devamını internet sitemizden bakabilirsiniz değerli izleyicilerimiz ve bir sonraki haberimiz ise asgari ücrette Avrupa'da kaçıncıyız? Evet, hep beraber bakalım. Asgari ücret konusu her zaman tartışıla gelmiş ve e, özellikle toplu sözleşme görüşmelerinde Bütün memurların, bütün işçilerin de esas ilgilendiği konu olmuştur. Türkiye'de milyonlarca çalışan, işveren ve aile bütçesi için belirleyici olan iki bin yirmi altı asgari ücreti için geri sayım başladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Aralık ayında toplanması beklenirken ekonomi çevrelerinde ve kulislerde farklı zam senaryoları konuşuluyor. Enflasyon beklentileri, işveren maliyetleri ve kamuoyu talepleri masada. Ortahisar Belediyesi'nin önceki dönem meclis üyesi Oktay Söğüt, asgari ücretle ilgili önemli açıklamalar yaptı ve dedi ki asgari ücretle Avrupa'nın zirvesindeyiz. Evet, aslında vatandaşa da sormak lazım. Ee, ekonomi alanında acaba ilerliyor muyuz, geriliyor muyuz, yerimizde mi sayıyoruz? Çünkü en büyük müfettiş sanırım esnaftır diyorum ben. Evet, Trabzonspor haberlerimizden bir tanesi daha, Edin Visca düşüşe geçti diyor. Türkiye'deki Rams ve Başakşehir ve Trabzonspor formasıyla on beşinci sezonunu geçiren, istikrar ve performansıyla beğeni kazanan Edin Visca bu sezon Bordo Maviler'de görev alamıyor. Başakşehir'de, Başakşehir'e Bosna Hersek ekibi e, iki bin on bir iki bin on iki sezonunda transfer olan ve burada on buçuk sezon geçiren otuz beş yaşındaki oyuncu iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun ara transfer döneminde dört nokta üç milyon avro karşılığında Trabzonspor kadrosuna katılmıştı. Evet, manşetleri taramaya devam ederken e, Pota'da da mağlup. Evet, Trabzonspor Pota'da mağlup diye bir haberimiz var. E, haberimizi sizinle paylaşıyoruz değerli izleyicilerimiz. Um, evet, sitemiz açıldı. Trabzonspor basketbol takımı Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin sekizinci haftasında evimizde Beşiktaş Gain ile karşı karşıya geldi. Hayri Gür Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmadan Karadeniz Devi doksan sekiz seksen dörtlük skorla mağlup ayrıldı. Maçın ilk periyodunu otuz bir on beş geride tamamlayan Fırtına devre arasında elli otuz altılık skorla geride girdi ve üçüncü periyotta yirmi yedi sayı üreten Trabzonspor son periyotta yetmiş sekiz altmış üç geride girdi. Bordo Maviler son periyot, periyotta ise yirmi bir sayı daha bulmasına rağmen karşılaşmayı doksan sekiz seksen dörtlük skorla kaybetti. Evet değerli izleyiciler, Trabzonspor'la ilgili haberlerimizin arasından hemen bir sonraki haberimiz olan Ee, Trabzonspor'da Mendy sevinci diyor. Bu haberimizi paylaşalım siz değerli izleyicilerimizle. Trabzonspor Batista Mendy'nin sözleşmesine yedi milyon euroluk opsiyon koydu ancak kiralık gittiği Sevilla'nın o parayı ödeyecek mali gücü bile yok. Bu Bordo Mavileri sevindirecek bir haber. Çünkü İspanyol basınına göre Newcastle ve Sunderland daha şimdiden Fransız ön libero'nun peşinde diyor. Trabzonspor'un on milyon euroluk teklifini kabul edebileceği savunuluyor diyor gazete haberimiz. Evet, Trabzon X'teki manşetleri taradıktan sonra hep beraber dilerseniz Son Nokta, Karadeniz'de Son Nokta adlı gazetemizin de manşetlerinde neler var onu açalım, birlikte izleyelim bakalım.
Evet, ilk sayfada bugün on yedi Kasım Pazartesi ve son nokta diyor ki Araklı'da halkın taşacak bu sabrı diyor haber. Trabzon'un Araklı ilçesi Taşönü mahallesinde iki bin yirmi yılında faaliyete geçen katı atık bertaraf tesisinde yaz kış demeden kesilmeyen çöp kokusu ilçe halkına ya sabır çektiriyor. Evet, beş yıldır aynı terane. Araklı'nın Taşönü mahallesi sınırlarında kurulu çöp tesisinden beş yıldır gelen kötü koku sadece mahalleyi değil ilçenin hemen hemen tamamını etkiliyor. Yoğun şikayetler üzerine bugüne kadar onlarca kez denetimden geçen, üç kez idari yaptırım uygulanan tesisten gelen koku verilen sözlere rağmen bir türlü kesilmedi. İlçe halkının sabrı iyice taşmaya başlıyor ee, diyor gazete haberimiz ki çok haklılar, çok rahatsız edici bir durum ve sol tarafta sayfanın e, Atatürk Köşkü ile köşkünün resmiyle şenlendiğini görüyoruz. En fazla ziyaretçi Atatürk Köşkü'ne diyor gazete başlığımız. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Atatürk Köşkü, Çal Mağarası, Kızlar Manastırı ve Şehir Müzesi yıl içinde yüz binlerce kişiyi ağırladı. Atatürk Köşkü üç yüz dört bin beş yüz yetmiş dokuz ziyaretçi sayısıyla rekor kırdı. Doğal güzellikleriyle öne çıkan Çal Mağarası'nda yüz elli üç bin dokuz yüz altmış bir kişi ziyaretçi bulunmuş. Bu da her geçen gün aynı Anıtkabir'e e, yapılan ziyaretler gibi e, Trabzon şehrimizde de Atatürk Köşkümüze yapılan ziyaretlerde sayı olarak her geçen yıl katlanıyor. Güzel. Yerli kiviye İran darbesi. Trabzon'da kivi hasatı başladı. Bölgede üreticiler İran'dan gelen ucuz kivinin piyasayı olumsuz etkilediğini belirtiyor. Üreticiler raf ömrü kısa olan İran kivisinin büyük tüccarlar tarafından ucuza ithal edilip piyasaya sürülmesini eleştiriyor. Evet, gazete haberimizin devamını Son Nokta gazetesinde altıncı sayfada bulabilirsiniz değerli izleyiciler. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk ikinci kuruluş yılı demiş bir diğer manşetimiz. K K T C'nin kuruluşunun kırk ikinci yıl dönümü Trabzon Başkonsolosu Fatma Demirel'in ev sahipliğinde bir otelde verilen resepsiyonla kutlandı. Demirel'in konuşmasının ardından söz alan Vali Aziz Yıldırım, Kıbrıs Türk halkı en zor şartlarda dahi bağımsızlık idealinden asla vazgeçmemiştir mesajını verdi diyor başlığımız. Ve ilk sayfanın bir diğer haberi sevgili Erkan Ocaklı anılacak. Karadeniz müziğinin unutulmaz ismi türkü babası Erkan Ocaklı vefatının on yedinci yılında Trabzon'da özel bir programla anılacak. Bölge müziğine yaptığı katkılarla öncü sanatçılar arasında yer alan Ocaklı'nın on dokuz Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba günü e, Trabzon Osman Turan Kongre Merkezi'nde saat on dokuzda anma gecesi düzenlenecek. Biz de kendisine rahmet diliyoruz tekrar. Evet, bir sonraki baş manşetimiz ise Yaylacık Kavşağı yolu yenileniyor diyor. Trabzon'da Akçaabat şehir geçişi projesinin önemli noktası Osman Baba Kavşağı'nda altyapı ve yol yenileme çalışmaları başladı. Evet, son olarak da son sayfadaki spor haberlerimize devam edelim. Son Nokta gazetesinin hemen son sayfasını açıyoruz ve kocaman bir başlıkla fırtınada zorlu fikstür kapıda okuyoruz ve Trabzonspor'u milli aradan sonra zorlu bir periyot bekliyor. Ligde dört maçlık galibiyet serisinin ardından Galatasaray ile İstanbul'da sıfır sıfır berabere kalan Bordo Mavililer son maçta ise evinde Alanyaspor'a takılmıştı. Milli araya kayıpla giren Fırtına dönüşte yeniden çıkışa geçmek istiyor. Ancak Bordo Mavili ekibi milli ara sonrasında birbirinden zorlu maçlar bekliyor diyor e, haberimiz. Ve tabii ki yine Başakşehir mesaisi sürüyor diye devam ediyor sayfamız. Trabzonspor Trendyol Süper Lig Mehmet Ali Yılmaz sezonunun on üçüncü haftasında deplasmanda oynayacağı Rams Büyükşehir Başakşehir maçı hazırlıklarına dün yaptığı antrenmanla devam etti. Teknik direktör Fatih Tekke yönetiminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yapılan antrenmanın ilk bölümünde ısınma çalışması gerçekleştirildi. Evet, haberin devamını yine e, X Haber haber sitemizde bahsedildiği üzere son noktada da takip edebiliriz. Evet, Avrupa'da da olmalıyız. Trabzonspor'un eski başkan yardımcısı Nevzat Aydın gazetemize önemli açıklamalarda bulundu. Avrupa'da olmalıyız şeklinde bir açıklaması var. Aydın'ın ben Trabzonspor'u şampiyon olacak diye sevmedim. Hiç güce tapan bir adam değilim. Allah korusun hayatım boyunca şampiyon olmasın Trabzonspor, zerre Trabzonsporluluğum azalmaz demiş. Evet değerli konuklarımız, bugünlük bizden bu kadar. Ekibimiz adına size güzel bir gün diliyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.